Göreceksiniz, hiç kimse bu evliliği durduramayacak. Görürsünüz.
Kimse engel olamaz ama o aptal kız kabul etmez. Köy muhtarından hiç haz etmiyor ki.
Neden? Niye haz etmiyor? Hem çok parası var hem de itibarlı. Neyi var kızının?
Bir değil, iki sorunu var onun. Köy muhtarının değirmenleri kurulduğundan beri benim gibi birçok kişi işsiz kaldı. Ve tüm köyle beraber Purvi de bundan hoşnut olmadı. Eğer Virendra Pratap Singh gibi ünlü biriyle evliliğini planladığımı öğrenecek olursa da o zaman bu evliliğin anlaşmalı olduğunu anlar. Hemen anlar. Canına kıyar ama yine de köy muhtarıyla evlenmez. Bu yüzden gidip annesiyle konuşup anlaşmayı iptal et. Ciddi.
İptal edeyim. Bak. Çok para verdiler. Anlaşma fiyatının dört katını verdiler. Reddedeyim mi?
Yo, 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 yo. Sakın sakın reddetme reddetme. En azından bir şeyler düşün de Purvi kabul etsin.
Şimdi sana söyleyeceğim her şeyi gidip aynı şekilde Purvi'ye söyle. Bak inan bana, bu evliliğe razı gelecek.
Tamam. Ne diyeceğim ona? Bir sürü güzel şey alabilirsiniz.
Yaşasın. Yemek, yemek, yemek.
Evet evet hiç merak etme. Seni bir sürü güzel yemekle besleyeceğim canım benim. Calebi, samosa. Bayım bir tabak calebi, bir tabak da samosa.
Bir şey mi oldu dayı? Çok mutlu görünüyorsun da. Bunun özel bir nedeni var mı?
Kızım Purvi benim mutluluk sebebim biliyor musun? Alın kızım yiyin. Bol bol yiyin.
Beş yıllık sorunumu çözdüğün için mutluyum. Evlenmeyi kabul ettin.
Purvi evlenmeyi kabul etti.
Evliliği baskı yüzünden kabul ettiğimi sen de gayet iyi biliyorsun dayı. Bu açıdan hiç de memnun değilim. Araziyi alma diye yapıyorum.
Biliyorum. Ama Sakshi'nin son dileğini sen hiç bilmiyorsun ki. Tekrar evlenmeni istedi. Çocuklarına bakacak biriyle evlenmeni istedi. Bu yüzden senin için çok hoş bir kız buldum. Ben seçtim. Ne bakıyorsun? Senin ortaya koyduğun şartlara göre seçtim. Ayrıca Prakash ve ben yarın kızın ailesiyle görüşeceğiz.
Açıkçası en iyi yanı da damadın ailesi yarın hediyeyle gelecek.
Yarın mı?
Bir sorun mu var?
Hayır ama çok erken değil mi?
Çünkü aceleleri var.
Abla, Vipul'la konuştunuz mu?
Konuşmanın ne faydası var ki? Annem babam ne derse onu yapacağım.
En azından adamı bir gör.
Tanıdığım adam beni terk etti. Şimdi görsem de görmesem de ne fark eder ki? Ben gidiyorum.
Tamam, ister misin?
Abla.
Evet tamam. Ee, bayım bir tabak daha versene.
Abla, neyin var senin? Bir dur da beni dinle. En azından kendini düşün. Senin hayatını ilgilendiriyor.
Hayır, bu ailemi ilgilendiriyor. Ve bunun için tüm hayatımı feda edebilirim.
Abla böyle yapma, abla.
Ne kadar tuttu?
elli rupi.
elli çok, kırk verebilirim.
Su iç. Nereye kayboldun kızım?
Buralarda dolaşıyordum. Anne, siz devam edin. Ben nehir kıyısında bir mum yakıp size katılırım.
Geç kalma. Geceleri yalnız kalmak güvenli değil.
Yalnız değilim. Tanrı ve sen her zaman yanımdasın anne. Siz her zaman kalbimdesiniz. Sen beni merak etme. Siz gidin.
Beni affet Sakshi. Ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Sadece senin için.
Yüce Tanrım, bu evlilik karşılığında hiçbir şey istemiyorum. Aile üyelerine saygı duyabilmem ve sıkıntı yaşamamam için bana yardım et. Sorun yaşansın istemiyorum.
Galiba birisi boğuluyor.
Tanrım, beni, beni kim tutuyor?
Sen
Siz...
görünüşe göre intihar etmeyi seviyorsun. Önce arabama çarptın, şimdi de boğuluyorsun.
Ben boğulmuyordum ki. Çocukluğumdan beri bu nehirde dalarım ben. Ama bugün birden ayağım kaydı ve...
Söylesene bana, sen maymun falan mısın? Niye sürekli zıplayıp duruyorsun? Bazen yolda, bazen suda.
Hayır, bu sefer
Kapat çeneni. İstediğin her yerde ölebilirsin. Yeter ki bana denk gelme. Yüce Tanrım, beni bir daha bu deli kızla karşı karşıya getirme.
denk gelmeyeceğim. Bu dünyadaki son insan bile olsan karşına çıkmayacağım. Yüce Tanrım, beni bir daha bu adamla karşı karşıya getirme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.